Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Sizi çok seviyorum.
Mihrimah sizi çok seviyormuş. Yani havalar çok sıcak, çocuklar böyle geziyor. Evi dağıttılar her zamanki gibi. Yani evimiz toplu kalamıyor maalesef ki. Yine hani Mihrimah çok dur demiyorum ama Mihrimah hani yine bazen yapma hadi toplu kalsın falan dediğim zaman dinletebiliyorum ama Buğra'yı asla dinletemiyorum. Çok sık da sıkmak istemiyorum çocukları. Sonuçta evlerinde özgür olmayacaklarsa, dağıtmayacaklarsa nerede özgür olacaklar başka? Mesela biz, ben bir temizlik yapayım, bir saat sonra yerler yine döküntü oluyor. Yani şu an bile vardır eminim yani. Ya çok Mihrimah yine bir şey yerken mutfağa otur diyorum, oturuyor yiyor. Mihrimah'ta sıkıntı yok. Buğra'da sıkıntı var. Elinde ye. Buğra deyince nasıl bakıyor?
Anne benim, benim de bana mı sıkıntı yok mu?
Sende sıkıntı yok, sen dökmüyorsun. Buğra çok döküyor. Ya da mesela oyuncakları falan dağıtırken Mihrimah düzenli bir şekilde dağıtır mesela. Yani çocuk odasında dağıtır sadece, toplarız. Ya da sadece burada dağıtır. Mihrimah'ın yaptığı tek yaramazlık, onu da Buğra'ya şu yastıkları böyle üst üste atmak. İşte bizim odada da atıyor üst üste. Atlıyorlar, zıplıyorlar. Artık Mihrimah yapmıyor, Buğra yapıyor. Yani şu yastıkları Buğra dağıttı böyle. Böyle yani toplu kalmıyor, evi temizlemem lazım yine. Bir temizliğe başlayacağım. Ama ilk önce tabii toparlamalardan başlamam lazım. Şimdi Buğra öğlen uykusunu uyuyacak. Öğlen uykusu dedim de biraz geç oldu ama.
Anne bu uyumasın.
Şimdilik oy-, uy-, oynamayacak, e, uyumayacak. Mihrimah Buğra'nın uyumasını istemiyor. Onunla oynuyor ya. Bakın ayakkabıları falan bile Buğra çıkardı şu ayakkabılıktan. Ya ilk önce Buğra uyuduktan sonra bir çamaşırları katlarım, buraları toplarım. Mutfak tezgahını çamaşır suyu yaparım.
Yam yam.
Bir şey yiyerek geziyor falan diyorum ya. Bunu başkasının evinde yapmıyorum. Yani bu yanlış anlaşılmasın. Başkasının evindeyken zaten Mihrimah direkt bir şey yerken masa, mutfak masasına oturtturuyorum. Buğra eğer hani elinde bir şey alıp gitmek isterse izin vermiyorum. Kucağımda oturtturup, hani kucağımda oturtturuyorum bir de inmesin diye. Masada yedirtiyorum. Çünkü hani bizim evimizde özgürler ama başkasının evinde özgür yani olmamalılar. Ben zaten bu durumda da karşıyım. Başkasının evinde çocukları böyle salmaları, eline bir şey vermeleri, sağ sola dökmesi falan. Karşıyım, her ne kadar küçük de olsa, büyük de olsa. Karşıyım. Bizim eve gelen çocuklara bir şey demiyorum. Ona da söyleyeyim, benim çocuklarını zaten dağıtıyor yani. Bizim eve herhangi bir çocuk geldiği zaman büyüklerse eğer oturarak yedirirler. Hani yemek konusunda yine Buğra hariç, Buğra yine dinlemiyor. Oturarak yerler, içerler. Ama onun haricinde böyle oyuncak dağıtmadır falan kızmıyorum. Ya da durun demiyorum. Çünkü benim çocuklar zaten dağıtıyor. Bir de hani Çocuklar genelde evlerinde biraz sıkılıyorlar. Evlerinde böyle dağıtmayın etmeyin diyen, diyen anneler olanlar var. O yüzden çocuklar çok bunalıyor ya da ses konusunda mesela apartmanlarda, özellikle yeni apartmanlarda çok ses hani gidiyor.
İ, E, B, B,
Bizim evde hiç ses sorunu yok. Atlıyor, atlarlar, zıplarlar. Bizim eve gelen çocuklar, benim çocuklar da dahil. İşte paten kayarlar, bisiklet kayarlar, top oynarlar. Sıkıntı yok yani, bir şey de demiyorum yani hani sonuçta benim çocuklarım da yapıyor aynı şeyi. Ama başkasının evinde kesinlikle takip ederim yani. Zaten beni bilen de bilir. Takip ederim, peşinde koşarım. İzin vermem yani. Öyle de olması gerekiyor. Ses konusunda da bizim ev çok rahat. O konuda zaten sırf bu yüzden evimiz mesela biraz böyle eski. Dedik acaba hani burayı kiraya verip kiraya mı çıksak daha yeni bir eve falan, ama bu ses konusunda çocuklarımla yani özgürüz.
Duvar,
Çünkü biliyorum birçok apartmanda şu sorun var. Çocuk yürüse bile, hani koşmasını bırak yürüse bile, bir kapı çarpsa bile hemen şikayet geliyor. Bizim evde o konuda sorun yok. Sadece biz değil ya. Bizim alt katımız zaten dükkan. Hani alt katta sorun olmuyor. Akşamları zaten kapalı. Gündüzleri de zaten onların kendi sesi var. Onun haricinde eski apartmanlar çok ses geçirmiyor üst kata falan.
Enerji. Enerji.
Enerji. Bu aralar Dilan Polat'a taktık biz hep beraber bakıyoruz. O yüzden enerji. Onun haricinde mesela sadece biz değil, tüm apartman sesli bizim.
Enerji şarkısı.
Mesela kapıdan, girişten evine çıkana kadar şarkı söyleye söyleye çıkanlar var. Ondan sonra bizim mesela üst katımızda çoluk çocuk geldiği zaman, çocuk yok orada ama o geldiği zaman misafir falan koşturuyorlar ediyorlar saat kaç olursa olsun. Öyle yani sıkıntı, ben de sıkıntı yapmıyorum, onlar da sıkıntı yapmıyor. Öyle geçinip gidiyoruz. Biraz böyle hani yeni bir eve ileride şöyle bir beş altı sene belki taşınırsak eğer çocuklarım da büyümüş olur, o zaman sıkıntı olmaz. Ama şimdi çocuklarım küçük olduğu için bu ev bizim için daha iyi yani. Zaten evde böyle ekstra bir düzenimiz yok. Hep çocuklar için olan, Mihrimah çok seviyor evimizi, bizim güzel evimiz.
Bizim güzel evimiz.
Ekstra bir düzen yok, çocuk düzeni var bizim evimizde. Mesela videolarımda, vloglarımda görmüşsünüzdür. Hep böyle dolapların üstleri böyle koliler doludur. Hep böyle çocukların almaması gereken şeyler hep yukarılara taşınır bizde. Çünkü çocuklar almaması gerekiyor. Ekstra dolaplar falan, sıkıştırmaya, tepiştirmeye dolaplar falan yok. O yüzden de öyle yukarılara koyuyorum genelde. Sıkıntı yok, dediğim gibi çocukların büyüyene kadar evin düzeni bu, yeni bir eşya falan almayı asla düşünmüyorum. Mesela koltuklarım eskidi ama almayacağım. Büyüsünler biraz. Yani belki beş altı sene sonra yeni bir ev olur, o zaman götürürüm.
Hayır anne, yeni bir ev olmaz.
Evet aşkım, o şimdi istemiyorsun. Şimdi küçüksün, biraz büyüyünce belki istersin. Mihrimah evimizi çok seviyor çünkü, değil mi anneciğim?
Evet, burası bizim evimiz olacağız. Bizim sokak kızı var.
Evet, burası bizim evimiz. Zaten benim çocuklarım bu eve doğdu yani. Hatta benim eşim de bu evde doğmuş. Yani o kadar eski bir ev.
Buğra uyuyor. Şimdi geldik mutfak temizliğine. Mihrimah burada. Ee, ben böyle giydim. Direkt bu üstümde çamaşır suyu var. Bu üstümdeki hırkada. O yüzden bunu giydim. Yoksa hava bu kadar soğuk değil aslında. Ama ben hani anlamıyorum, video çekerken şıkır şıkır giyiniyorlar falan. Hem nasıl rahat ediyorsunuz hem sonuçta kıyafetleriniz çamaşır suyu falan olacak. Hani nasıl e, onu ziyan ediyorsunuz. Neyse önemli değil, zaten kendimi çok göstermeyeceğim video çekerken. Bazı yerleri çekerim yaparken, bazı yerleri çekmem. Bazı yerlerde ıslandırırım, bazı yerlerde muhabbet ederiz. Böyle bitsin, Buğra uyanmadan halledemem büyük ihtimalle. Çünkü uzun sürecek. Mutfak dolabı kapaklarını falan sileceğim ama önce ocağı sileyim. Ocağı beraber silelim ben size. Şimdi ben ocağı silerken ocak şu an çok kötü biliyorum. Bekledim çünkü mutfak temizliğine başlayacağım. Bu arada üstündeki çamaşır suyu. Yani sonuçta çok çamaşır suyuna gireceğim. Yine başka bir kıyafetim çamaşır suyu olmasın. Bu hırkayı da çok severdim bu arada. Ama artık çamaşır suyu olduğu için böyle sadece temizliklerde falan giyiyorum. Biraz da muhabbet edelim, sohbet edelim.
Anne ben
Şöyle kullanacağım malzemeleri aldım. Ocağa çamaşır suyu konur mu diyenler olacak. Bu beyaz ocak olduğu için çamaşır suyu koyuyorum. Artı bir de size tavsiyem, cam ocak bence pişmanlıktır. Şunlar çıkmıyor. Yani vidaları falan var, ben çıkaramıyorum asla. Çıkmıyor. Biz ablamla bunu çıkaramadığımız için temizleyebilmek adına bunları şey koyduk. E, lavabo sökücü koyduk falan. İki ocağım çalışmıyor. İkisi tıkandı, ikisini kullanıyorum. Zaten davlumbazım da bozuldu yakın zamanda. Fırınım zaten bozuktu. Bir set alacağız, biraz böyle durumları düzeltelim. Her şey çok pahalandı biliyorsunuz. Neyse e, şöyle aslında bunu kullanmıyorum. Mintax'ın moru var. O daha güzel çıkarıyor böyle yağ sökücü olarak. Ama bunu almış eşim. Bundan çok memnun değilim. Çok çıkarmıyor. Sonra böyle yıllar öncesinden kalma gibi dursa da çok sık kullanılıyor. Cif krem var. Bunları kullanacağım. Şimdi birazcık böyle ıslatayım orayı. Su falan vurayım. Şöyle birazcık su koyalım ki köpürsün, değil mi? Köpük köpük yapmayı severiz. Köpük köpük olmazsa biz Türk kadınları temizlendiğini düşünmeyiz. İlk önce şunu da sıkalım şöyle duvarlara. Yani herkesin temizliği kendine diyorum. Çünkü herkes farklı farklı yapıyor. Ben bunların üçünü karıştırıyorum. Tezgahlara falan da bunlardan koyacağım ama önce ocaktan başlıyorum her zaman ben. Mutfak, aslında mutfak dolaplarının üstleri silerek başlıyorum ama böyle şıkır şıkır su dökülecek derecede silmeyeceğim. Çünkü temiz. Sadece böyle ellerimiz ıslakken açıp kapattığımız için el izleri olmuş dolaplar. O yüzden de sadece e, bezle falan sileceğim. Ondan kaynaklı da sonraya kalır dedim orası. Yani bu uyanmadan şu asıl böyle deterjanlı işlere bir başlayalım, yapalım. Çünkü çok fazla hareketli artık benim oğlum.
Yani Mihrimah'ın böyle çok küçüklük halleri vardı. Aynı o zamanlar gibi oldu. Ama yapacak bir şey yok. Bu da bir şey. E, şunu da kapatalım mı? Bu da bir e, zaman diyelim. Geçecek, düzelecek. Yapacak bir şey yok. Yani bazı çocuklar hareketli oluyor. Buğra çok sakin bir çocuktu ama artık çok hareketli bir çocuk oldu. Önceden böyle değildi yani. Bizi çok şaşırttı Buğra. Biz Buğra'dan beklemiyorduk yani. Beklentimiz bu yönde değildi. Çok uslu, çok huylu bir çocuktu. Ya tamam ufak tefek böyle uslu dediğim de aslında sorunları vardı. Mesela ilk doğduğu zamanlar falan gaz sancıları, işte uyku sorunları falan vardı. Ama Mihrimah, Mihrimah bebekliğiyle kıyaslayınca daha uslu bir çocuktu. Ama şimdi daha hareketli. O da birazcık şeylerden kaynaklı diye düşünüyorum. Ablasıyla oynuyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar. İyice bir böyle şeyleri öğreniyor. Atlamayı, zıplamayı. Ben şeye de karşıyım böyle. Herkesin çocuk yetiştirmesi kendine böyle eleştiri falan yapılıyor ya. Ben ona çok karşıyım. Çünkü herkes aynı şekilde çocuk yetiştirmeyebilir. Sonuçta bu çocuğa, yani her anne çocuğunun için en iyisini, en güzelini ister. En güzelinin olmasını ister. Sonuçta bu çocuğu, bu çocuğu dokuz ay karnında taşı, taşıyan kişi o. İşte bu çocuğu doğuran o. Bu çocuk için gecelerce uykusuz kalan o. Hani buna rağmen böyle çok düşünüyormuş gibi eleştiri yapıyorlar ya. Ona çok karşıyım işte. Ay çocuğa yazık şöyle, ay çocuğa yazık böyle. Yani kusura bakmayın da bu herkes için geçerli bu arada. Bu hani Instagram'da fenomenler falan, YouTuber'lar falan, YouTube'da video çeken anneler falan hep böyle eleştiriliyor ya. Ya ben karşıyım açıkçası. Herkesin çocuk yetiştirmesi kendine diye düşünüyorum. Bir de bu sadece onlar için de geçerli değil. Bu etrafta çok var. Mesela Mihrimah biraz geç konuştu ya. Mihrimah, Mihrimah'ta mesela eleştiri aldım. Geç konuştu. Hani Mihrimah'ın ırsilik var. Hani bütün testlerin her şeyini yaptırdık. Bez eğitimi geç oldu. Hep bu konularda eleştiri aldım işte. Çocuk kaç yaşına gelmiş hala bez işte kullanıyorsun. Etrafımdaki kişilerden bahsediyorum. YouTube'dan bahsetmiyorum. Zaten YouTube'da çok video çekmiyorum biliyorsunuz öyle. Hani çok büyük bir e, YouTube YouTuber mı desem, YouTube içerik üreticisi değilim yani. Öyle o konuda da çok eleştiri aldım. Şimdi mesela benim çocuklarım çok hareketli, Buğra çok hareketli. Şu an Buğra uyansa mesela bu halde ben nasıl onun peşinde koşayım? Bacağımı tutacak, çekiştirecek. Ne yapacağım? Eline tablet vereceğim. Başka çarem yok şu an. Böyle durumlarda ev temizliği yaparken, yemek yaparken falan böyle. Mesela eleştiriliyor işte, ben çocuğuma asla tablet vermiyorum. Sen neden veriyorsun? Ben çocuğuma şunu yapmıyorum. İşte benim çocuğum çok güzel yiyor falan. Hep böyle kendilerine şey buluyorlar. Kendileri yapıyor bunu gibi görüyorlar ama sizle alakası yok bu durumun. Kimi çocuk çok huyludur. Tablet, telefona gerek yoktur.
Bırakırsınız kenarda oynar yani bacağınıza yapışmaz. Kimi çocuk benim çocuğum gibidir. Kimi çocuk çok güzel yer, kimi çocuk çok güzel yemez. Mesela ben şu konuda çok büyük sıkıntılar yaşadım. Eğer etrafınızda çocuklarınızla yaşıt varsa yandınız yani. Mesela Mihrimah'ta vardı. Onlarla kıyaslandı. Şimdi mesela bir tanıdığımız kim olduğunu da söylemeyeyim. Şu an YouTube video çektiğimi bilen çok kişi yok bizim etrafımızda ama bir gün denk gelir, bir şey olur. Yaşıt bir tanıdığımız var. Yani diyor ki yok işte tablet, telefon ben vermiyorum. Neden veriyorsun? Ben mesela kaşık maması veriyorum ya, Buğra çok zayıf zaten. Yani bu çocuğa bence bunları verme artık, yaşı şey büyüdü. Yani ne yapabilirim şimdi, çocuk zayıf. Hani ben de isterim yesin, içsin, yemiyor yani, ne yapabilirim? Böyle şeyleri böyle hani kendilerini on numara anne sanıp da etraftaki insanlara böyle eleştiriyorlar ya. Çok şeyim yani bu konuda çok gıcığım. Bir de dünyanın en iyi annesi onlar, en iyisi onlar, o moddalar. Mesela senin onun çocuğu konuşuyor diyelim. Çocuğu konuşuyor diye böyle kendini böyle kendi yapmış gibi. Yani senin çocuğun zaten konuş, yani ırsilik var zaten benim çocuklarımda. Senin çocuğun konuşabiliyorsa bu senlik olan bir şey değil. Bu çocuğun, her çocuğun gelişimi bir değildir. Bu çocuğun gelişimi de bu. Bu sefer böyle olunca da şu kıyasa dönüyorlar. Benim çocuğum çok zeki. Bezle sildim ama biraz da tellemeye karar verdim. En azından şu siyahlar falan belki iyice bir düzelir. Neyse şey moduna giriyorlar bu sefer. Benim çocuğum çok zeki. Benim çocuğum onunkinden zeki. Yani mesela Mihrimah yaşıtlarından bayağı geç konuştu. Mihrimah'ın yaşıtları etrafımızda iki yaşında konuşmaya başladılar. Bu sefer mesela Buğra'nın da şu an o bahsettiğim kişinin çocuğu mesela Mihrim Buğra'dan önce konuşuyor. Konuşan da var etrafımızda. Hep o moda giriyorlar. Benim çocuğum çok zeki, benim çocuğum konuşuyor. Yani hiç alakası yok. Buna da şöyle, ben böyle şeyleri kafama takmıyorum aslında ama böyle kızıyorum açıkçası. Hani annelik eleştiriliyor gibi oluyor ya, herkesin anneliği kendine dedim ya. Bundan kaynaklı kızıyorum açıkçası. Çünkü biz, ben ve bütün anneler, bu arada telin böyle siyahlıkları şuraya çıkıyor ama sileceğim. Ben ve bütün anneler, birçok anne tüm hayatını çocuklarına adamış insanlar. Ve bu eleştirilince hani ben çocuklarıma adadım kendimi, onlar için yaşıyorum, onlar için uğraşıyorum. Bu eleştirilince böyle e, zoruma gidiyor. Takmıyorum. Ben biliyorum çünkü benim çocuğumu biliyorum. Ama zoruma gidiyor yani böyle şeyler eleştirilince açıkçası. Mesela dediğim gibi Mihrimah'la kıyaslayayım. Mihrimah Ee, geç konuştu, yaşıtları vardı etrafımızda, iki yaşında konuştu. Şu an birinci sınıfa başladılar. İşte Mihrimah'tan üç dört ay küçükler var, daha birinci sınıfa başlayamadılar onlar alınmadığı için. Mihrimah beş yaşında, hani çok az zeki çocuk ya Mihrimah, üç buçuk yaşında, üç, üç buçuk yaşlarına konuştu diye. Üç buçuk yaşlarında, pardon, üç yaşlarına başladı işte, dört yaşında tamamen konuştu. Neyse artık. Ee, Mihrimah şu an kendi kendine beş yaşında okuma yazma öğrendi. Çok böyle iki buçuk yaşlarında konuşamıyordu ama hevesleniyordu. Alfabeleri gösterdik biz onlara. Ona alfabeleri gösterirken çocuk kendi kendine okumayı öğrenmiş. Yani beş yaşında bir baktık. Belki daha önceden biliyordu ama biz hani okumadığı için bilmiyorduk. beş yaşında bir baktık çocuk çatır çatır okuyor. Çatır çatır dedim, uzun uzun cümleler okumuyor. Çünkü biz üzerine çok düşmedik. Birinci sınıfta şimdi öğrenecek, sıkılmasın diye. Ama bir baktım anne şurada şu yazıyor, burada bu yazıyor. Yani iki kelimeyi yan yana okuyor ya da tek kelimeleri okuyor. Biz şaşırdık yani, hani daha zeki falan diye bir şey yok. Hatta yani zeka kıyaslaması da yapmam. Onu da söylemeyeyim yani. Şimdi diyecektim hatta Mihrimah onlardan daha zeki falan diyecektim. En gıcık olduğum şeyi yapacağım. Öyle yani. Bunlardan biraz bahsetmek istedim. Ben böyle hem video çekip hem konuşunca ben yavaşlıyorum. En iyisi ben bunları böyle çekerken biraz bundan sonrasını hızlandırayım. Zaten videoda uzun olacak. Hızlı hızlı yapayım, size göstereyim temizliğimi. Buğra da uyanmamış olur. Biter bir an önce.
Köpük köpük köpürttüm iyice böyle duvarlarını, şu üstleri falan. Mutfak dolaplarını sildim bu arada, buraları altlar kaldı. Çünkü buraları yıkarken alta da damlıyor ya. O yüzden altı sonra siliyorum. Şu perdemde şöyle bir şey var. Ben onu çok uğraştım. Çamaşır suyu vesaire çıkmadı şuradaki leke. Onun ne lekesi olduğunu da hala bilmiyorum. Bunu çıkarıp da yıkamaya verebilirim. Belki. Belki de bilmiyorum. Hani kendim yıkayabilir miyim? Bu aslında küvete sığabilir. Alıp çıkarıp küvette yıkayıp koyabilirim ama bugünlük değil maalesef ki. Böyle biraz bekleyeyim, bu çamaşır suyu etkilesin. Bu arada bu benim tripodum. Eski mama kutusu, Buğra'nın yemediği içmediği eski mamalar. Bu mama kutusu boştu. Biz bunu şey yapıyorduk, e, kumbara olarak kullanıyorduk. Şimdi boşaldı. Tripod olarak kullandım böyle. Bu şekilde bekleyeyim biraz, böyle iyice bir böyle beyazlasın buralar. Ondan sonra da durulamaya geçeceğim. Mutfak temizliğini bitirdim. Böyle gördüğünüz gibi parlıyor. Şu alt dolapları da sildim. Üstleri de zaten silmiştim. Şimdi Buğra uyanmadan bitirdiğim için mutluyum. Artık yarın, yarın da büyük yani ev temizliğine geçeceğim. Mutfağı temizledim. <clears throat> Yemek yaptım. Pilav ve şey var, tavuk var. Mihrimah tavuklu pilav yedi ama Buğra gördüğünüz gibi yani ben yedirmeye çalıştım, yemedi.
Anne, adeti piyaf var.
Efendim annem. Tamam aşkım, sirkele. Ee, Buğra yemedi. Yani ben yedirmeye çalıştım, yemedi. Önüne koydum, yine yemiyor. Gördüğünüz gibi oynuyor.
Ben anne ben yiyorum.
Buğra'nın yani önceden güzel yiyordu, şu süt olayından sonra bir aferin kızıma sen yiyorsun.
Bütün ben yiyorum.
Bir iştah kesildi, o yüzden telefon, tablet falan.
Um,
Zaten Mihrimah hep tabletle yiyor. Ee, çamaşırlarım duruyor, onlar katlanacak. Buğra işte yani önüne koydum. Gördüğünüz gibi oynuyor. Biraz daha bakalım, yemezse eğer alacağım. Bu masayı da normalde buraya çıkarmıyoruz. Yani biz mutfakta yiyoruz hepimiz. Mihrimah masayla yemek istedi. Mihrimah masa...
su.
Tamam annem, vereceğim. Mihrimah masayla yiyince Buğra da bakın. Heh, başladı galiba yiyecek. Buğra da masa istedi. Ben hemen bu çalışma masası oluyor hem de piyano oluyor. Bunu hemen sandalyesine koydum. Oturtturdum, inşallah yer. Ben de şimdi benim canım hiç istemiyor zaten. Ben diyetteyim biliyorsunuz. Diyet olmasa dahi canım hiç yemek istemiyor. Tavukla pilav asla canım çekmiyor. O yüzden de şimdi ben kendime ton balıklı salata için malzeme alacağım. Yine canım istemiyor. Akşam böyle gece falan acıkırsam yapacağım. Alışverişimi isteyeyim gelsin. Ondan sonra size de neler aldığımı gösteririm. Bugünlük temizlik olarak dediğim gibi mutfağı topladım. Akşam çocuklar uyuyunca çamaşırları katlayacağım. Yarın da oyuncakları falan tek tek kat toplayacağım. Düzelteceğim, düzenleyeceğim. Mihrimah'ınkiyle Buğra'nınkini ayrı ayrı koyuyorum. Onları düzenleyeceğim. Tozları alacağım. Sonra süpürsil yapacağım. Aslında bugün ben bu oyuncakları tek tek ayıracaktım. Tozları alacaktım demiştim zaten. Ama böyle o kadar halsizlik ve böyle ya midem bulanıyor gibi bir şey. Halsizlik var. Buğra uyuduktan sonra hemen böyle şey yaptım. Mutfağa giriştim ki düzelsin, bir an önce bitsin yani. En zoru zaten o. Onu da zaten bu videonun öncesine koymuş olacağım büyük ihtimalle. Böyle yani şimdi bunlar bunlar çocuklar yesin. Ben de hemen bu telefonla veriyorum, siparişimi vereyim. Sonra ton, ton balıklı salata siparişlerimi size gösteririm. Yaparsam da gece onu da gösteririm en son. Şimdi siparişimi göstereyim size. Aslında Migros Hemen'den alacaktım ama Migros Hemen'de e, ton balığım yoktu. Mısır yoktu galiba, o yüzden. Burada da kıvırcık iki tane söylemiştim. Bir tane geldi. üç yüz yirmi dört liraydı. yirmi dört lira bir tane kıvırcık çıkarsa üç yüz lira falan tuttu. Göstereyim hemen size. Mihrimah da sabırsız çünkü ona da dondurma aldık. Şöyle bir tane kıvırcık. Yani bu biterse yine alırım kıvırcık dışarıdan. Şöyle e, havuç beş yüz gram kadar havuç. Ama büyük ihtimalle yani ikinci yapışımda yetmeyebilir bu malzemeler. Alırım yine, sıkıntı yok yani. E, ondan sonra şöyle ton balığı aldım. Şu küçükler benim daha çok hoşuma gidiyor. Tam bir salatalık oluyor. Bundan iki adet aldım. Şuraya koyalım. Şöyle iki tane. Ondan sonra Mihrimah ve Buğra'ya şöyle dondurma aldım. Anneciğim çilekliyi mi yiyeceksin önce? Yoksa çikolata parçacıklıyı mı?
Çikolatayı parçacık sevdiğini sonra yiyeceğim.
Tamam. Şöyle şu da Buğra'nın çilekli. Şimdi bunları buzluğa koyalım, erimiş zaten. Mihrimah bu biraz erimiş, buzluğa koymak ister misin? Tamam al. Mihrimah onu yesin. Ee, ondan sonra da şöyle ton balığı yine üçlü, bir saniye annem açacağım.
Al anne. Anne.
Videomu çekeyim, bekle. Üçlü şöyle ton balığı. Ton balığı demişim, kafamı karıştırır kız ya. Mısır aldım böyle. Bu da aralarında en uygunuydu.
Anne.
Ondan sonra bir de tamam.
Anne ben bunu yemeyeceğim.
Ee, limon suyu yoktu.
Çünkü.
Limon suyu, bir de nar ekşisi baktım. Nar ekşisi bu markette yoktu.
Al anne.
Dediğim gibi yani hani bu devirde her şey çok pahalanmış. Önceden üç yüz liraya ben hatırlıyorum böyle büyük alışveriş yaptığım zamanlar hatırlıyorum. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben de diyette olduğum için zaten bunları hani almak zorundayım. Çünkü hiçbir şey yemedim.
Mihrimah bir susmadı. Onun dondurmasını açtım. Şimdi e, ton balıklı salatamı yapayım. En son size de onu göstereyim. Klasik ton balıklı salata zaten. Onu da göstereyim. Ondan sonra bugünlük de bu vlogum böyle olsun. Kapatayım şimdi, mutfak temizliğini falan da koyduğum için biraz uzun olmuş olabilir. Onu da gösterip kapatırız. Artık yarın yine de görüşürüz. Şöyle ton balıklı salatamı yaptım. Burada bulanık gözüküyor çünkü biraz burasının ışığı pek iyi değil bu tezgahın. Tabağa koyacağım şimdi. Yani bugün sabah sadece nohutlu bir çorba yapmıştım. Nohut, işte yoğurt, yani ayranlı çorba düşün ama nohut ve çok az erişte vardı içinde. Onu yemiştim ve şimdi de bunu yiyorum. Başka da bir şey yemeyeceğim. Hem iştahım yok hem de diyetteyim ya. Bir de şunları göstereceğim. Şöyle tek kullanımlık olmaları bu bakımdan güzel işte, böyle tek seferde bitiyor. Büyük olduğu zaman böyle kaşık kaşık koyuyorsunuz. Bitene kadar biraz böyle kuruyor dolapta. Şunu hepsini zaten boşalttım. Ton balığı da aynı şekilde şöyle küçücük, gördüğünüz gibi tek kullanımlık. Böyle bana daha avantajlı oluyor bu şekilde. E, bugünlük de vlogumuz böyle olsun. Artık bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.